Bugün sizlerle merhaba bu, bu arada. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama Wither var. Wither orada. Wither'dan savunmaya çalışacağız. Köydeyiz bu arada. Köylüler bizim hayatımızı bile kurtarabilir. Beni hedef aldı. Yok. Sorun yok. İnşallah vurmaz. Vurma. Hayır gelme. Yapma. Bana bunu yapmamalısın Wither. Wither ben daha küçük bir çocuğum Wither. Nerede? Nerede? Wither nerede? Ha orada. Tamam. Şimdi. Anam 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 anam. Beni hedef alma. Beni mi vuruyor hala? Anam tepemdeymiş lan. Şuranın içine gireceğim. Anam. Anam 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 anam. Vurma vurma vurma. Oha. Bakma. Gelme gelme üzerime gelme. Sen istemesen de ölüyorum oğlum ben. Sen istiyorsun ama bunu ben istemiyorum. Ölüyoruz. Evet arkadaşlar bugün sizlerle ölüyoruz. Geberiyoruz. Yemeğimiz yok. Böyle. Hala beni vuruyor ya. Anam anam anam. Canım çok az. Canım çok az. Yemek lazım bana. Hala da benim peşimde. İmdat. Yetişin. Ölüyorum. Öleceğim. Öleceğim galiba. Öleceğim galiba. Biteceğim. Wither'dan uzaklaşmalıyım. İskelet sen ne arıyorsun?
Creeper. Wither'dan Wither hala bana mı bak? Tamam, Wither bende değil.
Ahmet ne işin var burada?
Hmm, çok az can. Oo abi bana gelmiş gene. Wither, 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 Wither. Gözünü seveyim git. Canım çok az Wither. Anla Wither, canım az. Bir saçmalık yapıyorum ve Allah Allah bismillah Allah Allah bismillah. Tamam, belki bir vuruş ölebilirim ha. Bir. Bir vuruş. Bir vuruşluk canım varken. Ben de bilmiyorum ya. Hala benim peşimde. Tamam, yemek. Alabildik mi ki? Oh, bir buçuk kalbim var. Benim peşimde mi hala? İşte yemek. Yemek. Doyurmadım. Sanırım bu videonun sonu geldi. Öleceğim. Ölümüne yazıyorum, ölümüne dıt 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 dıt. Ana Wither'ın şeyi geldi. Wither kesin burada. Aa, ne oldu ya? Ne yapıyorsun? Wither, Wither ne yapıyorsun oğlum? Devrim mi yaşıyor? Wither ben şöyle uzaktan gitsem olur mu kanka?
Bir canla da oynamak neyin kafası ya? Enderman. Gözünün içine bakıyorum. Endoş. Endoş. Gidiyorum öyle. Koyun ne arıyor? Gene beni vuruyor. Öl. Öldür lan. Yiyorsa öldür. Yiyorsa öldür. Yiyor sanırım. Hadi yiyorsa öldür. Oha, yiyecek sanırım. Yiyormuş lan.